Kandida yorgunluğu nedir diyor izleyicimiz. Teknik sorular geliyor aslında bugün izleyicilerimizden.
Evet. Bağırsak florası bizim en önemli bağışıklık defansımız. Bunu bir kere hatırlayalım. Mikrobiyota dediğimiz yaklaşık 1,5 trilyona yakın bakterinin yaşadığı bir muazzam bir rezervimiz var bağırsaklarımızda. Ve biz aslında onlar sayesinde çoğu bağışıklık maddesini, çoğu bağışıklık ürününü üretiyor ve kendimizi koruyup kollama fırsatı buluyoruz. Ve bu o bağırsak florasında bir denge var. İyiler ve kötüler. Hayatın her alanında olduğu gibi. Orada eğer iyilerin sayısı azalacak olursa, nasıl azalır iyilerin sayısı? Yanlış ve bilinçsiz antibiyotik kullanımıyla, kötü beslenmeyle, hastalıklarla, bağışıklığı baskılayan yanlışlarla vesaire. Bağırsaktaki o iyi bakteriler azalınca normalde zaten bağırsağımızda olan ama sınırlı miktarda olan kandida dediğimiz mantarlar bağırsağımızın tamamını, neredeyse ağzımızdan makatımıza kadar her alanı işgal etme eğilimine giriyorlar. Bu kandida işgali çoğaldıkça da kandidaların ürettikleri bir takım yan maddeler kanımıza karışırsa eğer bizi yorgun, bitkin, hatta bazen böyle hafif alkollüymüş gibi, sağlığa zararlı alkol gibi bir kandida sarhoşluğu içine sokabiliyorlar. Maalesef bu bir gerçek. Çünkü yoğun kandida taşıyıcılığı, yoğun kandida disbiyozisi dediğimiz biyolojik dengesizliğine giren kişilerde ciddi yorgunluk, halsizlik, yani sadece olay gaz, şişkinlik, ishal falan olmuyor.
Diye bakmamak lazım.
Sadece evet, yani ciddi kronik yorgunluğu olan kişilerde arkasında bir gizli kandida disbiyozisi var mı diye ben her seferinde ve ısrarla araştırırım.